Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte dünya üzerindeki gelişen haberler, ayrıca altın yatırımcıları için önemli olacak bir son dakika gelişmesiyle ilgili bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz ki Asya karışık bir durumda. Pelosi'nin Asya'ya ziyaret etmeyeceği şeklinde demeçler ABD tarafından gelmişti. Fakat Pelosi'nin uçağı Tayvan'a iniş yaptı. Evet, şimdi bundan sonra, bu hareketten sonra Çin'den gelecek tepkiler ne şekilde olacak? Bunu hep birlikte sizlerle izleyip takip edeceğiz sevgili altın yatırımcısı dostlarımız. Bu son gelişmeler, böyle gerginlikler hiç istemesek de maalesef ki altın tarafında önemli hareketlere sebebiyet verebiliyor. Altın tarafında önemli bir seviye 1772 dolar seviyesi diye belirtmiştik ve 1772 dolar seviyesinin altında zorlamaya devam ettiğini de grafik üzerinde görüyoruz. Tabii ki Çin, ABD ve Tayvan arasında gelişen bu haber akışları, bu Pelosi'nin yapmış olduğu Tayvan'daki açıklamalar Çin tarafını da oldukça kızdırmış durumda. Çin buna askeri bir karşılık verebileceğiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Hatta yarın itibariyle arkadaşlar Çin Tayvan'a gerçek mermilerle bir operasyon yapacağı yönünde açıklamalarda bulundu. Yani Pelosi'nin bu yapmış olduğu hareketler Asya bölgesinde oldukça hareketli anların ve dakikaların yaşanmasına sebebiyet verecek sevgili dostlarım. Hep birlikte bu gelişmeleri izliyoruz. Bu gelişmeler doğrultusunda dolarda ve altında yön neresi olur? Bunu da ons bazlı altına baktığımız zaman arkadaşlar 1772 dolar bizler için önemli bir kritik sayılabilecek direnç bölgesi ve bu direnç bölgesini altının onsunun zorladığını da görüyoruz. Tabi bu ülkeler arasında gelişen jeopolitik olaylar oldukça önemli arkadaşlar. ABD'nin Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin bu bölgeyi, Tayvan'ı ziyaret etmesi de tabii ki boşa değil. Bunun boşa olmadığını Çin tarafı da biliyor. O da her türlü elinden geldiği kadar buna bir tepki vermek zorunda. Çünkü tepki vermediği zaman Çin'in özellikle arkadaşlar karizmasının çizilebileceği bir durum ABD tarafından şu an itibariyle Tayvan'da gerçekleşiyor durumda.
Altın 1772 kuvvetli direnci üzerinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu tabi olaylar altın tarafında hareketlenmeler getirecektir. Gümüş tarafında da özellikle hareketleri sebebiyet verecek olduğundan dolayı da 1772 önemli. Şimdi bu Çin <clears throat> ABD arasındaki gerginlikle birlikte ben altının onsunda 1830 dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Haftalıkta özellikle takip ettiğimiz stokastik indikatörümüzün de görüyorsunuz burnunu yukarı yönlü, kırmızının mavi yönlü EMA değerine doğru burnunu yukarı çevirdiği ve bunun kesişmesiyle birlikte buradaki hareketler daha da fazla hızlanabilir arkadaşlar. Şimdi bizler için 1772 dolar üzerinde 1830 dolar direncinin altının onsunda aşılıp aşılmayacağını beklemek ve takip etmek kalıyor. Altının onsundaki hareketler ve dolar Türk lirasındaki hareketlerle birlikte de gram altın tarafına bu durumun yansıması ve bu yansıma sonucunda da gram altında gördüğünüz gibi arkadaşlar 1020 TL'ler civarının üzerinde sizlerle birlikte hareketleri burada izliyoruz. Bu kamanın yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte altında özellikle yukarı yönlü hareketler hız kazanacaktır. O yüzden 1018 dolar seviyesinden geçen alan altında önemli arkadaşlar. Bu 1018 seviyesini yukarı yönlü kırdığımız zaman bizler gram altında ilk ana hedef bölgesi olarak takip ettiğimiz seviye ve takip edecek olacağımız seviye bizler için altında 1038 dolar, 1038 TL civarı. Artık burası da bizim için gram altın takip eden sevgili dostlarımız için yakında gelebilecek önemli bir teknik seviye olarak göze çarpıyor gram altın yatırımcısı arkadaşlarımız için. Evet, ons altın tarafına hemen bakalım. Ons altında tepkiler, pardon, ons gümüş tarafına hemen bakalım. Ons gümüş tarafındaki hareketler ve tepkiler ne şekilde gelişiyor? Evet, gümüşte de bizlerin takip ettiği, gümüşün ons tarafında özellikle takip ettiği ana hedef seviyemiz 21 lira, 21 dolar 50 sent civarından geçecek olan alan. Bu alan bizler için önemli bir alan. Gümüş yatırımcısının, gümüşün onsunu takip eden yatırımcılar için önemli bir ana hedef bölgesi olarak takip edilecek bölge. Şimdi burada gümüşün onsunda Arkadaşlar bakın şuradaki direnç çok önemli. Şu 20.21. Evet, burası bakalım artık bizler için bir destek görevi olarak çalışmasına devam edebilecek mi? Buradaki destek kuvvetli bir buradaki direnç daha doğrusu diyelim kuvvetli bir yukarı yönlü aşılması ve üzerinde kalması, burası artık bizler için bir kuvvetli destek konumuna gelebilecek mi? Burayı kuvvetli bir destek beklentilerim dahilinde yapacağı yönündedir. Bu destekle birlikte de gümüşün ons tarafında ilk ana hedef bölgemizde yukarı yönlü 21 dolar 50 sent civarına doğru giden bir gümüş bizi bekliyor olacak. Hemen gram gümüş tarafındaki önemli kritik seviyelerimize de geçelim. Gram gümüşte beklentilerimiz dahilinde arkadaşlar bu 11 lira 70 kuruş civarından geçen kuvvetli bir direnç bölgemiz var. Bu direnç hala da takibimizde, bu direnç kırılmış sayılmaz. Bunun altındaki gerilemelerde 11.35 bize destek olacak bir alandır. Bu 11 lira 70 kuruş direncini bizler yukarı yönlü açtığımız zaman arkadaşlar ve ben aşacağımıza inanıyorum. Ons bazlı ve dolar hareketlerinden kaynaklı olaraktan 12.06 önümüze gelecek ara bir direnç. Burada da ana hedef bölgesi kısada 12 lira 50 kuruş civarına doğru giden bir gram gümüş olacaktır diye düşünmekteyim. Dolar Türk lirası tarafına baktığımız zaman İstanbul enflasyon verileri açıklandı. Hepinizin yakından takip ettiği İstanbul enflasyon verilerinin arkadaşlar önümüzdeki günlerde açıklanacak olan Türkiye enflasyon verileriyle orantısının çok büyük olduğunu görüyoruz. Enflasyon, İstanbul enflasyon verilerinin %99 nokta üzerinde çıkması diyelim sevgili dostlarım. Biz ona %99 çıkması 3 haneli enflasyon rakamlarına maalesef ki çok fazla yaklaştığımızın bir sinyali niteliği taşıdığı için önümüzde birkaç gün sonra açıklanacak olan Türkiye enflasyon verisiyle birlikte de buradaki rakamın %78'lerden %85, %90 civarına doğru yükselişin devam etmesi beklentileri maalesef ki hız kazandı. Onun içindir dolar kurunu takip eden arkadaşlarımız için ne demiştik? 17.75 bölgesi çok önemli. Bu bölgenin altına bir hareket gelmedikçe dolarda enflasyon verileriyle birlikte sevgili dostlarım 18 lira 25 kuruş civarına doğru yukarı yönlü hareketlerin tetiklenme olasılığı da oldukça fazla. Bunun üzerindeki ana hedef bölgemizde gene dolar kurunda 18 lira 40 kuruş seviyelerine doğru yukarı yönlü atakların devamı şeklinde olacaktır. Şimdilik bizler için 17.75 kırılmadıkça yukarıda 18.25 seviyeleri önemli takip edilecek seviyelerimiz arasında. Dolarda riskler maalesef ki çok çok fazla arttı.
Dünyadaki jeopolitik riskler çok çok arttı. Yani buradan ne çıkartabiliriz arkadaşlar? Hem dolar bazlı içerideki bizlerin dolar kıtlığı yaşamamızdan ve üretimsel bazı eksiklerimizi ithal yolla karşılamaya çalışmamızdan kaynaklı olaraktan ülkemizdeki de bir dolar kıtlığı doların hala TL karşısında gücünü koruduğu. Altın tarafına baktığımızda ABD, Çin ve Tayvan arasında gelişen bu jeopolitik risklerin dünyada globalde etkili olan altın fiyatlarını da yukarıya çekme olasılığını oldukça yüksek olmasından kaynaklı olarak da gram altın ve özellikle gram gümüş tarafında yukarı yönlü hareketlerin daha hızlı bir şekilde gelişebileceği günler içerisinde olduğumuzu da unutmamak lazım. Yön olarak baktığımızda hem altın, maalesef ki hem altın emtialar tarafı enflasyonist baskılarla birlikte yukarı, dolardaki hareketlerde maalesef ki bizim içte yaşadığımız içsel sebeplerden dolayı yön yukarı. En güçlü tarafta gram altın ve gram gümüş tarafına bu işin yansıyacağı şeklinde okuyabiliriz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, ekonomiyi sizlerle birlikte yorumladık. İnsanların maalesef ki alım güçlerinin çok çok azaldığı, zamlar yapılsa bile bu zamların alışveriş gücüne etkilerinin gün geçtikçe azaldığı bir dönem içerisinden geçtiğimiz için de dikkatli olmamız gereken, ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken bir dönem içerisinde olduğumuzu düşünerekten hepinizi bir nebze de olsa yarınızı düşünerekten harcamalarınızda özellikle tedbirli olmaya burada davet etmek ben isterim şahsen. O yüzden ayağımızı gerçekten yorgana göre uzatmamız gerektiği düşüncesindeyim. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda da sizlerle birlikte dolar, altını, gümüşü ve dünya haberlerine kısa bir bakış çerçevesi içerisinde anlatmaya çalıştım. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.